İncirlerimiz bu yıl maalesef ki elimizde kaldı. İhracatçıdan duyduğumuza göre bunun esas sebebinin aflatoksin olduğu söyleniyor. Fakat bizim Başköy bölgesinden alınan numuneler ve yapılan tahlillerde aflatoksin oranı sıfır çıkıyor. Sıfır. Yani onların bu bahanesinin geçersiz olduğu ortada. Yani nedendir bilmiyoruz. Or- bir sistematik incirde bir oyun oynanıyor. Ne yazık ki işte gördüğünüz gibi depolarımızda incirimiz ve dünyanın en kaliteli incirleri bu bölgede, bu havzada yetişiyor. Bu depolardaki incirler dünyanın en kaliteli inciri. Ama elimizde kaldı, alan yok. Satarsak geçen yılın yarı fiyatına yakın fiyatlarda alıyorlar. O fiyatları da vermek zaten maliyetimizi karşılamıyor ne yazık ki. Ondan dolayı depolarımızda incirimiz bekliyor. Biz Tariş'e güvendik yıllarca. Tariş incirimizi alır, Tariş, Tariş'i başımızın üstünde tuttuk. Ama ne olduysa Tariş bu yıl daha Ekim ayı girmeden dükkanı kapattı, alımları durdurdu. Bizim Tire bölgesi Ekim ayından sonra teslim eder Tariş'e incirini. Ama Tariş Ekim girmeden kapattı. Bizim Tire yüzde ellisini bile teslim etmeden mağdur durumda kaldı Tariş açısından da. Geriye ne kalıyor? Kendi ayağımızın bağını kendimiz çözmemiz gerekiyor demek ki. Mutlak Tire'de bir kooperatif kurmamız gerekiyor. İncir üreticileri başta, diğer üreticilerle beraber, yani bunun içine ceviz, kestaneyi, zeytin de dahil edebiliriz. Bir dağ köylerinin ürettiği ürünlerden oluşan bir kooperatif kurmamız şart oldu Tire'de. Çünkü birçok bölge görüyoruz ki ürünlerini kooperatifler üzerinden dünyaya da ihraç ediyor. Örnekleri çok Tire'mizde de var. Tire Süt Kooperatifi, Karatekke Kooperatifi gibi. Biz niye kurmayalım bir kooperatif? Biz de neden direkt Tire'den dünyaya ihracat yapmayalım? Tire incirini markalaştırmayalım ki dünyanın en kaliteli incirleri, iddia ediyorum, Tire'nin dağ köylerinde yetişiyor. Başköy ve bu bölgesinde yetişiyor. Biz bu ürünün değerini bilen insanlarız ve değerlendirmemiz için de kooperatif kurmanın şart olduğunu düşünüyoruz. Başkalarına aman demektense, başkalarına yalvarmak, incirimizi alın demektense, incirin fiyatını tüccarlar belirlesin diye bekleyiş içerisinde olmaktansa biz incirimizin fiyatını kendimiz belirleyelim bundan sonra. Bunun kurtuluşu da kooperatif kurmaktan geçiyor.